Önlemler alarak depremin zararlarını en aza indirebiliriz çocuklar.
Dersime başladım şu an.
Depremden önce yapmamız gereken birinci kural şuydu. Çocuklar, evlerimizi güvenilir, sağlam zeminlere yapmalıyız.
Şu an dersime başladım arkadaşlar. Başlayalım.
Yani taşlık, kayalık gibi zemini sağlam olan yerlere evler yapılmalıdır.
Evet, bilmiyorum sesim dinle. O zaman başlamayalım.
İkincisi, evleri yaparken sağlam malzemelerden, yani betonumuzu ve demirimizi çok uygun bir şekilde, depreme dayanacak şekilde sağlam bir şekilde evleri ve binaları yapmalıyız demiştik.
Arkadaşlar, başlayalım, başlayalım.
Bu gibi önlemler alarak çocuklar depremde zarar görmeden veya çok az zararla kendimizi kurtarmış oluruz. Bir başkası da çocuklar, insanların depreme karşı ve diğer doğal afetlere karşı eğitilmesi, bilinçlendirilmesi çok önemlidir. Bu bilgilerimiz bu afetler esnasında kullanarak hayatta kalmayı sağlıyoruz demiştik. Depremden önce yapmamız gereken bir diğer faaliyette çocuklar, evimizde acil durum planı yapmalıyız ailemizle beraber. Biliyorsunuz ülkemiz büyük bir oranda deprem bölgesinde yer almaktadır. Yani hemen hemen bütün şehirler deprem bölgesinde olduğu için ailemizle bir acil durum planı yapmamız lazım. Yani depremden önce bu planı